Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> manifest üyelerini pkxd'de yapmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. pkxd'de yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz yoksa yapamayacak mıyız? Video like atıldıysa, abone olunduysa hemen geçelim. Evet, ilk başta ben evime gitmek istiyorum, beni rahatsız etmesinler diye. <coughs> Biraz bunu falan akıyor. Neyse, burada evimde bir şey yok yani. İlk Zoktay'la başladık. Hayvan petlerine gidin ya. İlk başta Zoktay'la başlamak istiyorum ben. Zoktay, yüzümü değiştirmeyeceğim. Yüzüm hepsinde aynı kalacak. Zoktay'ın saçı böyle mavi siyah arası olduğu için ben bunu kullanabileceğim. Çünkü yani pkx'de ben önceden de aradım, videodan önce de aramıştım. Yani böyle bir saç yok. Bu var diyebilirsiniz ama Zoktay'ın saçı sarı değil. Bunu zaten ben kullanıyorum. Bunu başka bir üye için de belki kullanabiliriz. Neyse. Evet, şimdi Zoktay'ın saçı bu olacak. Evlilik bir kombin. Yani evdeki kombinlerimi yapacağım. Evdeki ve dans provalarındaki kombinlerimi yapacağım. O yüzden dans provalarında böyle crop gibi şeyler giyiyorlar. O yüzden böyle. Altıma tabii ki böyle bir şey giyeceğim. Şapka zaten Zoktay'ın yani mavi şapkası var. Bir de başka bakayım. Şu var. Tamam, bu kalsın. Kulaklık takmayacağım. Ya da şu, aynen yok, takmayacağım. Eldiven de zaten kullanmıyorlar diye biliyorum. Bunu kullanacağım. <coughs> Ayakkabı olarak çünkü dans provasında olacaklar. Ya da bir dakika. Bunu kullanayım. Bunu siz beyaz bir ayakkabı olarak düşünün aman lütfen. Gözlük. Gözlük kullanmayacağım. Zaten sırt çantası da kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar oldu. Şimdi şöyle dans edelim. Bu şekilde. Bu. Aa, burada bunun arkasında enerji şeyi vardı. Evet arkadaşlar, evimde de merak etmeyin dedim. Evde de rahat. Evet, bu Zoktay. Bu arada arkasında da bakın şey varmış. Bence bu şekilde güzel oldu. Sıradaki Sueda olsun. Yine dediğim gibi yüzler aynı kalacak. <coughs> Sırada da yok. Bu değil. Şu. Ha, bu saç olabilir. Çünkü saçı hem uzun hem de böyle turuncu gibi. Tamam, bu. Ben çoğunlukla bu üstü kullanmayı düşünüyorum. O yüzden bu yine kalsın. Altına yeşil bir şey giyeceğim. Oha, güzel oldu. Evet. Şapka. Şapka takan bir oyuncumuz değil. Ama böyle şapkalı bir prova olursa zaten bence bunu takar.
Yani kulaklıkta hep hiçbirine kulaklık takmayacağım. Yani öyle düşünüyorum. Gözlük. Gözlük sanki bir tane var mıydı? Şöyle bir şey. Ben ona gözlük takacağım. <coughs> Ayakkabı almayacağım. Ay ayakkabı almayacağım. Sırtıma bir şey almayacağım. Ama ayakkabı da değiştirsek mi bilemedim. Bunu alayım ayakkabı olarak. Evet. Bu da şurada oldu. Gayet güzel. Bakın. Şöyle. Tamam. Şimdi listeyi yapalım. Arkadaşlar olan saçları yapmaya çalışacağım. Ama bir dakika. Lidya'nın saçı bu açık bir renk. Bende şu an bir açık renk yok. O zaman ilk kıyafetini yapalım. Sonra Lidya'nın <coughs> saçını yapalım. Pembe Lidya pembe böyle biraz daha şey olduğu için pembe yapacağım onun için. Ama da yine bunu seçeyim. Ya da neyse, aynen bunu seçeyim. Evet. Şapka. Şapka eğer şapka olursa, yani şapkalı bir performans olursa bunu alalım. Arkadaşlar siz bunu biraz daha gelişmişsiniz. Biraz sayın lütfen. Çünkü pkxd'de biliyorsunuz ki öyle. Hepsine ait yok. Mor da yok sanırım. Moru nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Neyse. Ayakkabıda pembe bir şey mi seçsek? Bu da çok <laughs> şey balerin. Tamam, güzel. Gözlüğü yoktu diye hatırlıyorum ben. Saçına da zaten bir şey takmayacağım. Hemen bunu satın alıyorum. Hemen gidelim şimdi. Saçımızı da yapalım. Ay yanlış kapıya gitmişim ya. <laughs> Evet, kapıya gidecektik. Hemen gidelim. Nerede? Kaçtı kaçtı koş koş. Bir tane şey çıkaracağız. Evet. Oraya gidebilmek için de ben neyse gerek şöyle. Neyse. Evet, güzel bir şey oldu. Şöyle saçımızı boyayalım. Değil mi? Evet. Saç. Şu mu? Ay bu değil ya. Heh, şu. Bence saçı bu şekilde ama saç kesimi de önemli şimdi. Bence bu tam bir şeyin saçı. Lidya'nın saçı. Bakın.
Evet arkadaşlar, devamını burada getireceğim. Çünkü bazılarının yine saçını boyamam gerekiyor. Evet, bu da Lidya oldu. Gayet güzel. Şimdi Hilal'ini yapacağım. Hilal'i çok seviyorum. Zoktay birinci ama Hilal iki. Neyse, devam edelim. <coughs> Sesim az geliyor sanırım ama yapacak bir şey yok. Ben Hilal'in saçını bu olarak düşündüm. Yani bence gayet güzel. Şimdi yani mor temsil ettiği için. Ama şimdi illa mor temsil ettiği diye mor yapacak halimiz yok. Ama bakın orada paylaşımda Ece'nin şeyi var. Başka mor bir şey var mı? Aa, bunun kolu varmış. Uzun kolluymuş. Uzun kollu olmasaydı bunu belki kullanabilirdik. Ama beyaz bir tişört. Crop. Evet, bence Hilal'e de yine şuradaki crop'u seçebiliriz. <laughs> Altına da şort gibi giydireceğim. Hepsi aynı olmasın. Şu şekilde. Evet, Zoktay'ın ay. <laughs> Hilal'in şapkası büyük ihtimalle olmayacak veya ben bulamayacağım. Pardon, tamam. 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 Belki bu olabilir. Ama şimdi 5 elmas da verebilirim. Vermek istemiyorum pek. Ama tamam, bunu alalım. Ayakkabı seçelim ama. Ayakkabı siyah bir şey mi seçsem? Ne dersiniz? Tamam, siyah seçtim. Evet. Satın alıyorum. Aldım. <laughs> Evet. Bakın bu da Hilal oldu. Şöyle. Son Esin'le Mina kaldı sanırım benim hatırladığıma göre. Bakın bu şekilde. Evet. Mina'yı yapalım. Esin de sona kaldı artık. <laughs> Ay, iki saçı seçiyorum. Bu saçı ben kullanmadım. Aa, bu saç zaten bu şekildeymiş. Evet. Kırmızıyı temsil ediyor değil mi? Ben <clears throat> öyle hatırlıyorum. Yine dans provalarına tavsiye yapamadım ama yine üstüne crop tarzı bir şey alacağım. Altına kırmızıyı temsil etmesi için böyle bir şey mi ya da kırmızı böyle bir şey mi bulsam acaba? Yoksa yine aynı şey mi giydirsek? Bence bu olabilir aslında ama. Yok ya, bu. Evet, bu. <laughs> Şapka olarak bunu taksam mı bilemedim. Takmasam mı? Şapka takmak mı? Yok. Ama bakın bu zaten bu şekilde kırmızı bir kırmızı gibi. O yüzden bunu takabiliriz. Eldiven zaten yok. Ayakkabıda kırmızı bir şey seçeceğim. Evet bu. Mina da böyle oldu. Mina çok güzel böyle. Bakın şöyle. Evet. Sırada Esin var. <laughs> Esin'in saçı da böyle ama biraz daha bu tonlar. O yüzden Esin'in saçını bu tonda bir şey yapacağım. Benim Lidya'nınki biraz daha açık ama şey Esin'inki biraz daha böyle şey bu renklerde bir şey. O yüzden bu da yok yok tamam. <laughs> Evet. O da güneş. Evet güneş. O yine crop top kalacak. Hadi alt da kalsın. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki hep sen aynı alt aynı şey kullanıyorsun ama yani dans provalarında zaten bu şekilde giyiniyorlar. Birçok aynı giyiniyorlar. Hatta isterseniz gidin kanalıma bakın. Yani böyle itirazlar olursa bu şekilde cevap vereceğim. Şapkasını bunu seçtim. Ayakkabı. Ayakkabıda böyle nasıl bir şey seçsem? Şu, bakın bunu sadece şey sarılı gerekiyor. O yüzden bunu seçebilirim. Büyük ihtimalle bunu seçeceğim. Aynen. Evet. Aa, bir dakika. Esin bazen gözlük takıyor. Arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın ama bilmiyorum alışkanlık falan mı? Gözlük takacağım Esin'e. Bu şekilde. Yok bu şekilde bir gözlük takacağım. <laughs> Evet bu da arkadaşlar. Reklam girdi. Yani kusura bakmayın, benim suçum değil bu. Reklam kendi yani her an reklam çıkabiliyor karşıma. Evet. Bu da arkadaşlar Mina'da dans etmedik. Neyse Mina özür dilerim ama şöyle. Evet. Unuttuğum manifest üyesi yok sanırım. Evet, unuttuğum manifest üyesi yok. Şimdi ben hemen bir kaydettiğim kendi şeyimi alayım herhangi bir. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Sizi çok çok seviyorum. Tekrardan söyleyeyim, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.